Bir dakika. Kimsiniz?
Efendim, az önce biri karınıza saldırdı. Hastanenin önündeki sokakta yatıyordu. Onu hemen acil servise aldık. Bir an önce gelin.
Mahua'ya saldırmışlar.
Ne oldu?
Hey hey dur, ne yapıyorsun? Hey, nereye gittiğini söyler misin lütfen? Abi. Şambu abi dur dur beni dinle. Nereye gidiyorsun sen? Şambu abi.
Hey Şambu! Şambu nereye? Şambu! Hey! Rade, Şambu'nun nesi var? Elinde silahla nereye gidiyor? Neler oluyor?
Bilmiyorum, bir telefon geldi ve birden silahını alıp bir hışımla koşmaya başladı.
Çabuk arabayı çalıştır.
Teşekkür ederim.
Tuzak kuruldu. Artık avı bekliyoruz. Şambu yanlış bir karar yüzünden parmaklıkların ardına girecek ve Mahua hayatındaki en büyük öfkeyle yüzleşecek.
Endişelenmek için bir sebep yok. Suç da oraya girse bile asla Darma'ya bir şey yapamaz.
Peki şimdi ne olacak?
Bekleyeceğiz.
Sanırım biri geliyor.
Işıklar neden kapalı ki? Mahua. Mahua!
Duydun mu, sana sesleniyor. Çünkü ona meydan okuyabilecek tek kişinin sen olduğunu biliyor. Hazırlıklı gelmiş, elinde silah var. Çok dikkatli ol, sana da zarar verebilir.
Bunun için seni asla affetmeyeceğim.
Kımıldama. Silahını bırak.
Ne, ne, neler oluyor? Silahlarınızı neden bana doğrulttunuz? Sana bir şey olmadı mı? Bu, burada ne işin var? Sen iyisin öyle mi? Ama beni arayan o adam...
Şambu Singh. Seni Dharma'yı öldürmeye teşebbüs etmekten kanun namına tutukluyorum.
Beni tutukluyor musunuz? Siz neler saçmalıyorsunuz? Ona neden saldırmak isteyeyim?
Tutuklayın onu. Hemen kelepçe takın.
Hey!
Hayır.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Bakın aslında...
Ne oluyor? Şambu'yu neden tutukluyorsunuz? Sen ne yaptığının farkında mısın? İşinden mi olmak istiyorsun?
Ben görevimi yapıyorum. Ve gelininiz Mahua asıl suçluyu yakalamamıza yardım etti. Bayan Mahua, artık suçluyu yakaladık.
Söylesene, bu da başka bir oyun mu?
Bu saçmalığa izin veremem.
Suçlu mu? Hayır hayır. Oğlumun suç işlediğine inanmıyorum.
Şambu, senin burada ne işin var?
Bir adam beni aradı ve senin saldırıya uğradığını söyledi. Ben de hemen buraya koştum. Rade yanımdaydı. Hadi bir şey söylesene.
E- evet evet abim.
Bu bir bahane. Biri elinde silahla hastaneye niye gelir ki? Sen buraya daha önce yarım bıraktığın işi bitirmek için geldin. Bunu itiraf et.
Siz ne demek istiyorsunuz?
Öyle mi Mahua? Senin derdin benimleydi. Ama bakıyorum şimdi babanın en büyük düşmanı kocan olmuş.
Biliyorum. Kocama bu tuzağı sen kurdun, eminim buna. Senin tek derdin onu suçlamak.
Suçlamak mı? Biri bana burada ne olduğunu anlatabilir mi? Bakın sayın komiser, benim oğlum masum. Onu serbest bırakın lütfen.
Böyle bundan kurtulamazsın. Aynı zamanda oğlumdan özür de dilemelisin.
Evet.
Bakın komiser, çok büyük bir hata yaptığınıza eminim. Şambu asla böyle bir şey yapmaz. Babama karşı her zaman çok saygılı olmuştur. Babama asla zarar vermez. Lütfen, lütfen onu bırakın.
Ortada bir suç var. Bu bir şaka değil Bayan Mahua. Suç işleyen herkes mutlaka cezasını çeker.
Köy muhtarının torunu olması önemli değil.
Ama o asla suç işlemez. Suçlu olmadığından eminim ben. Asla yapmaz bunu.
Eğer suçsuzsa o zaman şikayetini geri çek. Ben de dosyayı kapatayım. Bunu yapmayacaksan işime engel olma.
Merak etmeyin, Mahua şikayetini geri çeker. Hey Mahua, bir şey söylesene. Baban intihara teşebbüs etti. Mektubunda öyle söylemişti.
Hadi söyle Mahua.
Yoksa onu tutuklayacaklar. Hadi söyle yenge.
Hadi durma.
Mahua niye konuşmuyorsun? Söylesene kızım.
Hayır. Ben hiçbir zaman yalan söylemedim. Hiçbir güç beni babamın intihara teşebbüs ettiğine inandıramaz. Çünkü babam saldırıya uğradı. Lütfen beni affet anne. Benim hayatta tek bir amacım var, o da babama saldıranı bulmak. Adaletin yerini bulmasını istiyorum.
Mahua, lütfen sen ne yapıyorsun böyle? Buna hakkın yok. Eğer böyle söylersen Şambu'yu tutuklarlar. Oğlumu benden alırlar Mahua. Lütfen. Oğlumun masum olduğunu söyle. Lütfen Mahua, söyle hadi. Hadi niye söylemiyorsun? Benim oğlum masum.
Hadi tutuklayın onu.
Onu tutuklayacaklar. Oğlumu benden alacaklar. Hadi söyle lütfen. Oğlumu götürecekler Mahua.
Abi.
Mahua!
İyi biri olduğuna inandığım için bugüne kadar yaptığın hataları affettim. Ama bu sefer kesinlikle bağışlamayacağım. Sen Şambu'yu, yani benim varisimi hapishaneye gönderdin.
Babaanne ben sadece...
Sadece ne Mahua? Ne? Bak Şambu senin yüzünden şu anda parmaklıklar arkasında, öyle değil mi?
Seni gerçekten çok sevmiştim. Sana daima güvendim. Bunların karşılığında sen ne yaptın? Oğlumu benden alıp hapse attırdın Mahua. Seni asla affetmeyeceğim. Asla Mahua.
Tek yapman gereken şikayetini geri çekmekti. Neden komisere bunu söylemedin? Yoksa olayın etkisiyle dilin mi tutuldu?
Nasıl yalan söylerdim babaanne? Evet, Şambu'nun babama asla zarar vermeyeceğini biliyorum. Ama birinin babama saldırdığını da biliyorum. Bu durumda şikayetimi nasıl geri çekebilirim?
Aman tanrım, şu kızın yaptığı küstahlığa bir bakar mısın anne? Ne yani Şambu şimdi hapiste mi çürüsün? Önce babanı mahvettin, şimdi de sıra kocana mı geldi? Eminim bu kız çok yakında bizim de hayatımızı mahveder anne. Bakalım şimdi sıra kimde?
Bakın, bana ne kadar kızsanız haklısınız. Ama hepinizi temin ederim ki Şambu'nun başına asla kötü bir şey gelmeyecek. Onu size geri getireceğim. Tanrı'ya yemin ederim ki her sene olduğu gibi yine Diwali'yi kendi ailesiyle birlikte kutlayacak.
Peki ya verdiğin sözü tutmazsan?
Eğer sözümü tutamazsam bir daha bu eve geri dönmem.
Sakın Mahua. Bu verdiğin sözü asla unutma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.